Fraenkische 50'lik Alpex boru döşüyoruz. Bu şekilde kesme işlemini gerçekleştiriyoruz. Keserken yavaş yavaş makası bükeceğiz. Yani bastıracağız. Yoksa borunun içine zarar veriyor. Sonra havşa açmak zor oluyor. Bu şekilde kestikten sonra borunun içine şu noktalarına boru ek parçalarının contaları var. Şunları kesmemesi için havşa yapıyoruz. Şu şekilde. Havşa işi önemli. Bu şekilde açtıktan sonra malzememizi getiriyoruz. Takıyoruz. Şu noktalar şu şekildeyken şöyle olduğu zaman boru buraya geçmiş demektir. Tam olarak geçmiş sayılıyor. Daha sonra diğer malzememizi aynen bu şekilde geçiriyoruz. Sonra pres makinemizle bu şekilde pres işlemini tamamlamış bulunmaktayız.